Alparslan Türkeş Türkiye'yi dizayn eden bir adamdı. Bunlar her zaman parmağı olurdu. Yani Alparslan Türkeş'e rağmen bir şey yapamazdınız. Ve Alparslan Türkeş bu değerini, bu etkisini son tahlilde hep Türk milletinin lehine kullandı. Bizim gibi çocuklar yaratmak için yaptı. Ancak o değer değer olmaya devam ediyor. İnsanlar hatırlıyor. Toplum Çalışma Enstitüsü'nün çalışmasını hatırlayın. Bugün insanlara soruyorlar, aşağıdaki liderlerden kim hayatta olsaydı Tayyip Erdoğan böyle davranamazdı? Birinci Alparslan Türkeş çıkıyor. Bak halk da hatırlıyor. Demirel değil, Ecevit değil, bunlar çok çok daha fazla oy almış insanlardı. Alparslan Türkeş çıkıyor. Bu yüzden çıkıyor. Ve onun hatırasının yarattığı bir kıymet var orada. O yüzden yani birileri o genci ayağa kalkıyor, bilge liderim diyor. Ya bilge liderim işi bile oradan çıktı. Türkeş'in lakabı başbuğuydu. Adı olmuştu artık. Ben yani şaka yollu böyle eşinin bile ona başbuğ dediği hikayeler dinleyen bir adam. Böyleydi. O kendi kazandığı bir ünvandı. Yeni bir başkan var, ne yapacağız? Buna da işte bilge lider diyelim, Türkmen Bey diyelim falan filan, böyle bir kült yaratmaya başladılar. Ve o tarlada izi olan, o harmanda payı olan insanlar partiyi terk ettiler. Etmek zorundaydı. Biz de zorundaydık. Yani dediğim gibi dost ufuklar düşüncemize dar geliyordu. Hala oraya dönesim yok yani ben oradan çıktım ve bir daha ülkücü olmayacağım. Ancak şimdi bu değerin hala biz yeterince başarılı olmadığımız için etkili olmaya devam ettiğini, Anadolu'nun birçok yerinde insanların bunlara bunlar milliyetçidir, bunlar vatanı sever falan diye bir paye verdiğini, oy verdiğini ve bunların da bu payeyi, bu oyu bir teröristin, bir katilin, tecavüzcünün, hırsızın, bizim Azerbaycanların deyimiyle cipgirin ayağına gitmek için kullandığını görüyorum.